Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere düz gövdeli Japon balıklarını anlatacağım. Eğer Japon balığı alacaksanız bu videoyu izlemeden almamanızı öneririm. Çünkü bu videomda sayacağım Japon balıkları genelde sadece bu vücut yapısına sahip Japon balıklarıyla yaşamalıdırlar. Neden derseniz bildiğiniz gibi Japon balıkları düz gövdeli ve yumurta gövdeli diye ikiye ayrılır. Düz gövdeli Japon balıkları çok hızlı yüzücülerdir. Ayrıca yumurta gövdeli Japon balıklarına karşı her türlü zorluğu çıkartırlar. Başta yem yemelerine izin vermezler. Gene akvaryum içerisinde sürekli tacizde bulunabilirler. Yumurta gövdeli Japon balıklarının çoğu daha yavaş yüzücülerdir ve genelde de düz gövdelilere göre daha iri olurlar. Bu videoda sizlere bu balıklar hakkında bilgi vereceğim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. İlk düz gövdeli Japon balığımız Comet Japon balığı. Hızlı Japon balığı dendiği zaman ilk akla gelen Japon balığı türüdür. Boyları akvaryumlarda on santim kadar olur ancak büyük ve kalabalık olmayan akvaryumlarda on beş ila yirmi santim kadar olabilirler. Comet Japon balığı su değerleri söz konusu olduğunda çok sağlam durabilen bir balıktır. Bu yüzden de hava sıcaklığı aniden soğumayan havuzlarda bakılabilirler. Havuzda bakılırlarsa bu balıkların boyu da havuzun büyüklüğüne göre değişse de yaklaşık otuz santim kadar olabilir. Ağırlıkları yedi yüz elli ila bin gram arasında olabilir. Uzun sayılabilecek bir ömrü vardır. Uygun koşullarda on dört sene kadar yaşayabilir ki eğer akvaryum iyi filtrelenen ve bakteriyel döngüsü de tam ise daha uzun da yaşayabilirler. Koi de dahil olmak üzere diğer düz gövdeli balıklarla bakılabilir. Sosyal balıklardır ve toplu halde bakılmaları gerekir. Ne su koşullarında ne de yem konusunda seçici olmadıkları için akvaryumda yeni Japon balığı bakmaya başlayan akvaristlere önerebileceğim bir balıktır. İkinci düz gövdeli Japon balığımız Shubunkin Japon balığı. Bu balık genelde benekli bir renge sahip olan en güzel ve büyük Japon balıklarındandır. Londra ve Bristol Shubunkin Japon balığı diye iki türdür ancak Londra denen türü daha çok bilinir ve satılır. Bu balık da akvaryumlarda on üç ila on beş santim boya ulaşabilir. Gene kalabalık olmayan ve geniş yüzme alanına sahip akvaryumlarda boyu otuz üç santim kadar olabilir. Shubunkin Japon balığı su değerlerine ve su sıcaklığına karşı çok dayanıklı balıklardır. Bu yüzden de havuzlarda bakılabilirler ki o zaman boyları kırk ila kırk beş santim kadar olabilir. Ağırlıkları da iki yüz elli ila beş yüz gram olabilir. Ortalama ömrü on ila on beş yıldır. Ancak filtresi iyi çalışan ve azot döngüsü tamamlanmış akvaryumlarda yirmi yıl ve üzerinde yaşadığı bilinmektedir. Diğer düz gövdeli Japon balıkları ile bakılabilirler.
Üçüncü düz gövdeli Japon balığımız Common ya da Suriye Japon balığı. Japon balığı dendiği zaman kafamızda ilk şekillenen balıktır. Hemen hemen her Japon balığı bakmaya başlayan akvaristin ilk akvaryumuna aldığı balıktır. Bakımı ve üretimi çok kolay olduğu için her akvaryumcuda da rahatlıkla bulunur. Akvaryum büyüklüğü ve içindeki balık sayısı ile alakalı olarak boyları on santimden başlayarak on sekiz ila yirmi santim kadar olabilir. Dediğim gibi bakımı kolaydır ve başta su değerlerine ve sıcaklığına karşı dayanıklıdır. Bu yüzden de eğer su sıcaklığı ani olarak düşmeyen bölgelerde bakılıyorsa havuzlarda da bakılırlar ki o zaman boyları otuz ila kırk beş santim kadar olabilir. Comet Japon balığı ile karıştırılsa da Comet Japon balığının kuyruğu daha uzundur. Bu balığın ortalama ömrü on ila on beş senedir. Ancak iyi koşullarda yirmi ve üzerinde yaşadığı bilinmektedir. Hatta dünyanın en uzun yaşayan Comet Japon balığı Tiş kırk dört yaşına kadar yaşamıştır. Ağırlıkları üç yüz ila dört yüz gram arasında olabilir. Dördüncü düz gövdeli Japon balığımız wakin Japon balığı. Japon balıkları arasında en çabuk üreyen ve çok hızlı yüzen balıklar arasındadır. Çok dayanıklı balıklardır ve çoğu akvaryum su değerlerinde yaşar ve bu yüzden de havuzlarda da rahatlıkla bakılabilen bir türdür. Ortalama bir wakin Japon balığının boyu yirmi beş santim olabilirken göl ve göletlerde beslenenlerin boyları kırk beş santim kadar olabilir ve ağırlıkları da iki yüz elli ile altı yüz gram kadar olabilir. Yaşayabildikleri su sıcaklığı da on sekiz ila yirmi beş dereceler arasındadır. Tabii ki sıcaklıkta ani yükseliş ve düşüşler olmadığı sürece bu yüksek ve düşük sıcaklıklara da alışırlar. Normal yaşam süreleri on ila on beş senedir. Ancak gene iyi filtrelenmiş ve bakteriyel döngüsü tamamlanmış akvaryumlarda daha fazla yaşadıkları olur. Beşinci düz gövdeli Japon balığımız sarasa Japon balığı. Bu Japon balığı diğer Japon balıklarına göre en zeki olan Japon balığıdır. Öğrendiklerini üç ay gibi hafızalarında saklayabilir. Çok dayanıklıdır ancak diğer Japon balıklarına göre ömrü biraz daha kısadır. Ortalama olarak beş ila on yıl yaşarken iyi filtrelenmiş akvaryumlarda yirmi beş seneye kadar yaşayabilir. Boyları otuz beş santime kadar uzayabilen bu balık gene geniş su sıcaklık derecelerinde yaşayabildiği için havuz ve göletlerde rahatlıkla bakılabilir. Su sıcaklığı iki ila otuz iki dereceye kadar olan sularda rahatlıkla yaşarlar. Akvaryumlarda iki yüz gram ağırlığa ulaşırken gölet ve havuzlarda dört yüz ila beş yüz gram olabilir. Çok iyi birer zıplayıcıdırlar ve yan yana duran iki akvaryum arasında zıplayabilmektedirler. Eğer akvaryumun üstünü hava alacak bir biçimde kapatmazsanız balıklarınızı kaybedebilirsiniz. Altıncı düz gövdeli Japon balığımız jikin Japon balığı. Bu balık kelebek kuyruklu akvaryum balığı olarak da bilinir. Farklı Japon balığı çeşitleri arasında en güzellerinden biridir. Jikin arkadan bakıldığında X harfine benzeyen dört parçalı benzersiz görünümlü bir kuyruğa sahiptir.
Bakımı diğer Japon balıklarına göre zordur. Bu yüzden de havuzlarda bakılmaz. Yaşadığı su sıcaklığı on sekiz ila yirmi iki derecelerdir. Ortalama ömrü on ila on beş senedir. Ancak akvaryum içerisinde iyi bir bakteriyel filtrasyon döngüsü ve su değerleri varsa uzun süre yaşayabilir. Boyu yirmi ila yirmi iki santim kadar olabilir. Ağırlıkları da yüz ila iki yüz gramdır. Yedinci düz gövdeli Japon balığımız watonai Japon balığı. Bu balık Japon balıkları arasında en nadir ve nesli neredeyse tükenmekte olan Japon balığı türüdür. Japon balıkları arasında gene en güzel olan balıklardandır. Öyle ki bir tanesine bile sahip olmanız için yüzlerce lira vermek zorunda kalabilirsiniz. Çok dayanıklıdır ve bu yüzden de havuzlarda bakılabilecek en güzel balıklardandır. Boyları akvaryum ortamında yirmi beş ila otuz santim olabilirken havuz ve göletlerde boyları kırk ila elli santim kadar olabilir. Gene ağırlıkları yüz ila altı yüz gram arasında olabilir. Çok uzun ömürlü balıklardır. Ortalama yirmi ila kırk yıl arasında yaşadığı bilinmektedir. Diğer düz gövdelilere göre çok hızlı yüzemezler. Su sıcaklığı on dört ila yirmi altı dereceler arasında yaşayabilir. Daha soğuk sularda bakılacaksa ısıtıcı konulmalıdır. Sekizinci düz gövdeli balığımız koi balığı. Bu balıklar her ne kadar Japon balığı olmasa da gene de Japon balığına en yakın akrabası olduğu ve genelde de Japon balıkları ile aynı akvaryumda bakıldıkları için bu listeye aldım. Aslında koi balıklarına bakmak istiyorsanız akvaryum yerine göl ve göletleri tercih etmelisiniz. Çünkü bu balıklar gerçekten devasa balıklardır ve boyları altmış santim ile doksan santim arasında olabilir. En az bin litrelik akvaryumlarda ya da dört bin litrelik havuzlarda bakılmalıdırlar. Çok uzun ömürlü balıklardır. Öyle ki yirmi ila elli yıl yaşarlar. Ağırlıkları da üç ila beş kilogram arasında olabilir. Kışın havuz sıcaklığı on sekiz ila yirmi dört dereceler arasında olmalıdır ve havuz suyunun donmaması için de havuzun en az bir metre gibi bir derinliği olması gerekir. Bu balık kış uykusuna yatabilir ve dört derecenin altındaki su sıcaklığında yem yemeyi bırakır ve buz altında aylarca yem yemeden yaşayabilen çok dayanıklı bir balıktır. Akıntılı suları sever. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.